Sadece D vitamini de değil.
Değil, evet.
Değil.
Ne yapmamız lazım?
Başka vitaminler de var.
Başka nelere?
Yani B on iki vitamini hemen devreye girmesi lazım.
Evet, hangilerini kullanmamız lazım? Buyurun, B on iki.
Orada da B on iki vitamini de çok önemli. O da beş yüz ila bin aralığını ben biyolojik değerlerin mikrogram, miligram, ünite olarak açıklamıyorum kafa karışmasın diye.
Evet. Evet.
beş yüz ile bin arasında olması lazım.
Siz genel olarak bir rakam veriyorsunuz.
Laboratuvar raporlarında yazan yüz elliye iki yüz elliye inanmayın. iki yüz elli ve altı çok ciddi bir B on iki eksikliği durumudur. B on iki eksik ise kan hücreleriniz olgunlaşamaz, hücrelerinizin çekirdekleri olgunlaşamaz, sinir sisteminiz rahat çalışamaz ve bağışıklık hücreniz zayıf olur. E, B on ikiyi karşılamanın da yolu daha çok hayvansal ürün. Kış aylarında biraz daha hayvansal ürün tüketmek lazım.
Hı hı.
Çünkü bitkisel ürünlerde B on iki yok ve biz vücudumuzda kendi B on ikimizi kendimiz üretemeyiz. Dolayısıyla özellikle vegan kardeşlerimizin, vegan dostlarımızın, vejetaryen dostlarımızın B on iki yönden biraz daha uyanık olmaları ve gerekiyorsa dilaltı B on iki tabletlerinden veyahut da B on iki haplarından, ampullerinden, damlalarından faydalanmaları lazım. E, B on iki eksikliği özellikle yaşlı kişilerde çok önemli Nefise Hanım.
Değil mi?
Çünkü B on ikinin emilebilmesi için ağızdan aldığınız o gıdayla gelen B on iki etin içindeki veya işte karaciğerin içindeki, yumurtanın içindeki, yoğurdun, peynirin içindeki o B on iki vitamini midede bir proteinle birleşmek zorunda. Yaşlı insanların mideleri biraz büzüştüğü, yaşlandığı, pörsüdüğü için atrofik gastrite eğilimlidir ve bu mideler o protein intrinsik faktörü üretemez. Dolayısıyla ne kadar çok et yerlerse yesinler yaşlı insanlar, eğer intrinsik faktör dediğimiz o protein olmazsa, onunla birleşmezse B on iki bağırsaklardan emilemez.
Evet.
Bu nedenle yaşlı insanlar hem zaten protein veya yeme içmede biraz boş vermiştir yaşlı insanlar, çok dikkatli değildir.
Evet.
Hem de yeseler bile bu proteini yapamama ihtimalleri nedeniyle B on iki eksikliği daha sık görülür. Bir uyarı, bir uyarı daha yapacağız.
Evet, destek kullanmaları gerekir. Buyurun.
Ee, burada desteği de ağızdan almalarının bir faydası yok. Çünkü zaten ağızdan aldıkları B on iki işe yarasa o B on iki gıdada da var, peynirde de var, yoğurtta da var, ette de var.
Ne yapmak lazım peki?
O B on iki ya dilinizin altından direkt damara karışmasını sağlamanız lazım.
Evet, dil altı.
Ya burun damlası sprey şeklinde almanız lazım, burun damarlarından karışsın diye, ya da daha kolay yolu damar yoluyla, kalça yoluyla, yani kas içine ya da damar içine B on iki enjeksiyonu yapmak lazım ki çoğu insan bunu yapıyor.
Hmm. Damar yoluyla. Enjeksiyon.
Özellikle bu dönemde, bu devirde bu çok önemli. Nedeni şu.
Neden?
Hem ömürler uzadı, yaşlı insanlarımız çoğalıyor.
Evet.
Onların B on ikiye yakalanma ihtimalleri daha çok. Hem de bu dönemde farkında değiliz ama kullandığımız ilaçların çoğu B on iki eksikliğini tetikliyor. Mesela mide hapları, o midemiz ekşiyor, kaynıyor diye kullandığımız asit salgısını bloke eden hapların hemen tamamı B on iki emilimini bozuyor.
Evet.
İki, e, çok fazla kullandığımız bu asit hapları dışında bu antiasit e, ağızda çiğnediğimiz hapların da etkisi var ama bir hap daha var çok yaygın kullanılan metformin içeren insülin direnci hapları.
Nedir o?
Bu şeker hastalarının, kiloluların, insülin dirençlerinin kullandığı içinde metformin aktif maddesi olan bir ilaçlar var.
Evet. Hı hı.
Bu da çok yaygın kullanılıyor.
Çok yaygın, evet.
E, ve onların daha çok bu konuda hassas olmaları lazım. Özellikle yaşlı diyabetlilerin e, bu B on iki eksikliğine daha çok dikkat etmeleri lazım. Bir sebebi de şu, diyabetin kendisi zaten e, bu yaşlı kişilerde uzamış diyabet, dikkatsiz yönetilememiş diyabet sinir hasarına yol açıyor.
Buyurun.
Yani sinir sisteminde yıpranmaya yol açıyor. El ayak uyuşmaları, yanmaları, karıncalanmaları, kramplar diyabetlilerde.
Evet. Nasıl zincirleme bir sistem.
Bir de B on iki eksik olursa problem daha da büyüyor.
Tabii.
Tabii ki kış vitaminlerinin çok önemli birini daha var. Onu söylemezsek çok a, a, eksik kalırız.
Evet.
Nedir o? C vitamini.
Nedir o? C vitamini. Evet.
Evet, C vitamini.
Onu da yine detaylandıracağız ama biz yine sokağa çıktık.
Tabii.
İzleyicilerimize sorduk. Vitamin kullanıyor musunuz? Bakalım ne demişler.
Magnezyum yani kemik ağrısı, kas ağrısı onlara daha çok iyi geliyor ve C vitamini daha fazla kullanıyorum. Dışarıdan alınan kapsülleri kullanmıyorum.
D vitamini alıyorum. O da belirli aralıklarla ve total olarak kullandığım bir, eee, vitamin var. Onu kullanıyorum sadece.
Takviye olarak kullanmıyorum. Her şeyi yemeye çalışıyorum. Yediklerimden ne kadar alabiliyorsam.
Genelde multivitamin ağırlıklı kullanıyorum. Tek bir vitamin değil, multivitamin komplekslerini tercih ediyorum.
B vitamini çünkü ben çok bende çok unutkanlık oluyor. O yüzden doktorum da sürekli öneriyor.
Evet.
İzleyicilerimizin yorumları da bu şekilde.
Evet.
Multivitamin de kullanan var.
Var tabii ki. Bütün dünyada var. Yani bu tak, e, takviye meselesi e, çok popüler bir şey.
Evet. Yeterli midir multivitaminin içindeki vitaminler?
E, şöyle günlük ihtiyaç karşılaması mümkün değil. Yani siz günde diyelim ki bin iki yüz miligram, bin iki yüz miligram dediğiniz bir nokta iki gram omega üç alacaksınız.
Evet.
Günde ortalama iki bin ünite D vitamini alacaksınız lazım diyorsanız.
Evet.
yüz e, e, ünite kadar, yüz miligram kadar pardon, koenzim Q on alacaksınız. Bunun yanında birazcık da beş yüz miligram, dört yüz miligram alfa lipoik asit bunu ekleyeyim. Ha bunun içine biraz yetmiş beş yüz mikrogram selenyum, e, e, yirmi miligram çinko, dört yüz miligram magnezyum.
Biraz magnezyum.
O zaman sizin her gün bir tane ayvayı yutmanız lazım. O kadar büyük olur o.
Değil mi?
O zaman ne yapıyorlar? Onların yüzde birini, binde birini koyup size multivitamin almış olma mutluluğunu yaşatıyorlar. Psikolojik destek sağlar. Başka bir destek sağlamaz.
Psikolojik destek sağlar, herhangi bir besin desteği, sağlık desteği sağlamaz.
Başka bir destek sağlamaz. O çok allandırıp pullandırarak izlediğiniz çoğu şeyler maalesef bu, bu yönde.
Evet.
Klasikleşmiş yalnız multivitamin karışımları var.
Evet.
Bunlar gerçekten dikkatliler ve öyle içine bin tane vitamini koymak yerine veya minerali koymak yerine e, üçlü dörtlü akıllı vitamin kombinasyonları, üçlü dörtlü akıllı mineral kombinasyonları yaparak e, sabahleyin bu multivitamin, akşamleyin bu multimineral karışımını al diyerek de işe yarayabilirler ama prensip olarak Ben genelde hedef odaklı takviye kullanımı taraftarıyım.
Hı.
Vitaminlerde de aynı şey söz konusu. Yani ben vitamin yutuyorum deyip psikolojinizi rahatlatıyorsanız afiyet olsun, kolay gelsin. Ama o sadece psikolojinizi rahatlatır. Prensip olarak biz artık bu doğal vitaminlerin, minerallerin ve daha pek çok şeyin, antioksidanların, daha pek çok şeyin hedef odaklı kullanılması gerektiğini düşünüyoruz. Yani ben melatonin alıyorum demenin bir anlamı yok. Uyku sorununuz varsa da akıllı bir şekilde doğru bir melatonin almanızda fayda var. Ben magnezyum alıyorum demenin bir anlamı yok ama magnezyum eksikliği sorununuz varsa o, o sorunu eşlik eden diğer problemlerine bakarak bir magnezyum alın. Yani hem uykusuzum hem magnezyum eksik, glisinat al. Hem ayaklarımda kramp var hem magnezyum eksik, magnezyumun sitratını al. Hem e, kalbime destek olsun hem magnezyum alayım ki magnezyum orotat al. Magnezyum benim belleğime de iyi gelsin dersen magnezyumun treonatını al.
Evet.
Yani hedef odaklı.
Doğru.
Diğerlerinde de öyle. Yani dizinizde ağrı var, glukozamin kullanın. Kullanmayın, günahtır, yazıktır ve gereksizdir. Hatta zararlıdır.
Öyle mi? Neden?
Tabii ki. E çünkü glikozaminoglikan ancak orada ciddi bir kıkırdak harabiyeti varsa belli bir dozda, belli bir süre kondroidinle beraber olduğu zaman ciddi ölçüde fayda eder.
Evet.
Öbür türlü e, tekrar söyleyeyim, psikolojinizde plasebo etkisi yapar. Bu mineral takviye kullanma meselesi çok önemli. Bana göre çok faydalı. Ama daima e, bu işin geçen programda da söyledim size, patron doktordur.
Evet. Tabii.
Yani bana spor hocam şunu önerdi, yutuyorum, yutma kardeşim. Bana diyetisyen bunu önerdi, yutuyorum, yutma kardeşim.
Evet.
Çünkü bunu hem e, dozajını bilmedikleri için hem vücudun metabolik ayarlama sistematiklerinden çok uzak bir eğitim eksikliği içinde oldukları için ki gayet doğaldır.
Tabii.
Biz de onların besinle ilgili eğitimlerini, egzersizle ilgili eğitimlerini almadık ya bilmiyoruz.
Çok doğru.
Onlara da bizim ihtiyacımız var.
Tabii ki.
Ama burada bir alan kargaşasına gerek yok. Doğru bir şekilde doğru destek gerçekten sizi hastalıklardan korur.
Evet.